Volkan'ın en pis huyu.
Çok kıskanç.
Kıskanç mı?
Evet.
Aa!
Aşırı memnuniyetsiz.
Aa! Volki'ye bak sen.
Yani dediği dediktir, sabittir. Asla onun dışına çıkmaz. Kesinlikle.
Peki seni kısıtladığı bir durum var mı?
Tabii genelde yani kıyafet açısından çok fazlasıyla.
Volkan.
Evet.
Volkan kunduzuna bak. Sen bir şey söyleyecektin Aylin.
Evet, e, bugün onların önünden merdivenden iniyorduk biz. Biraz bir yavaşlama oldu. Beyler beyler ilerleyin, eteği olanlar var lütfen falan diye böyle hiç durdurtmadı. O kadar kıskanç galiba.
Ankaralı adam kıskanacak tabii yani.
Yani.
Tolga sen de kıskanç mısın?
Tolga Peri hiç kıskanmaz.
Yani ben de kıyafet konusunda karışırım.
Sadece kıyafet.
Ama yanında ben varsam giydiririm yani, sıkıntı yok.
Eyvallah. <laughs> Tolga'ya bak. Sezgin sen?
Ben Kız... gözümden kıskanıyorum abi.
Kıskanç ama karışma.
En güzel huyu ne?
Bazen çok tatlı.
Bazen.
Yani, yani bazen. <laughs> Ya böyle çocuklaşması, çok kalbi çok temizdir zaten. Hani aşırı agresiftir normalde. Yani
ya hiç Volkan'ın agresif olacağı.
Evet, hiç agresif değilim.
Gelmiyor.
Öyle öyle.
O benim için çiçek çocuk yani. Orada çiçek var, burada böcek. Ya bizim Mickey ya, Mickey Volkan. Mickey Volkan nasıl öfkeli? Ya burada benim en öfkeli göreceğim adam Tayfun. O da zaten taşıdığı objelerle bunu belli ediyor.
Hepsi şaka, yüreği inanılmaz temiz.
Kelepçe bir şaka mı?
Evet, şaka, şakacıktan yapıyor.
Vallahi şaka maka.
Monoton hayata renk katıyoruz biz İlker Bey onlarla. Gerçekten.
Oo. Ne var be? Siz Volkan'la oyun oynuyor musunuz? İskambil olabilir, okey olabilir.
Tavla oynuyoruz genelde.
Kim yeniyor?
Bazen ben yeniyorum ama o yenilmeyi asla kabul etmiyor.
Çamura yatıyor, zar tutuyor, her türlü pislik onda.
Ama ben bu kadar sinirli olabileceğini...
İlker abi.
Kim o? Sezgin.
Yalnız Volkan'ın şöyle bir özelliği daha var. Biz uçakta Ankara'dan buraya gelirken öndeki adam kafayı döndü baktı diye adamı öldürecekti neredeyse.
<laughs> Abi abartmayın ya.
Koltukları tekmeliyor, vuruyor.
Allah Allah.
Sakinleştirene kadar öldük.
Bizim Volkan.
Aköz.
Hayır.
Çiçek çocuk.
Aynen öyle.
Kunduza bak ya.
Abi nerede, ben hatırlamıyorum öyle bir şey.
Ya içinde yatan aslında o.
Ben neymişim ya?
Kamufle ettiği tarafı da bu.
Bu kumpas var, abartı var bunlarda.
Kadın da reklam yapıyor, erkek de reklam yapıyor.
Volkan ne yapıyor acaba?
Çok sinirli.
Ha, titremeye başlamış ben gördüm.
Sen bu kadar sinirli bir adamsın.
Efendim?
Sen bu kadar sinirli bir adamsın.
Çok az, ara sıra.
Allah Allah.
Evet.
Senin hiç sinirli olabileceğin aklıma gelmiyor.
Yani çok nadir yani İlker Bey.
Allah Allah.
Çok nadiren.
Aha.
Zaten anam. Oha.
Ha, Volkan sinirlendi. Volkan sinirlendi, titreme geldi Volkan'a.
İlker can güvenliği.
kadar-
Sallanmamıştı.
İlker abi iyi misin?
Ha? Ama sinirlenince de çok tatlı oluyor. Evet. Kimi açalım?
Korhan abicim sen ne düşünüyorsun?
Valla ben büyük düşünüyorum. Dört. Bence on sekiz. Rahatlıkla açabiliriz.
O kadar topa girmeseydin.
on sekizi rahatlıkla açabiliriz.
No no, on sekizi açmasın bence.
Oh yeah, come on, tamam.
Peki önerdiğin bir kutu var mı?
on yedi e, ya da işte bir ya da sekiz ama.
Kalbinden ne geçiyor?
Ya on sekiz ve dört.
on sekizi çok onaylamıyorum. on sekize gitmesen daha iyi ya.
Kalbinden ne geçiyor Gülcan?
iki.
Hadi aşkım hadi.
Ya bilmiyorum, iki geçti ya.
Aşkım ondan ona, ondan ona atlayıp zıplayıp duruyoruz ya.
Açalım Aç, Görkem.
Hadi,
Hadi ya. Allah'ım mavi çıkar inşallah ya. Zıpladık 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 zıpladık. İnşallah mavi çıkar.
Sen yaparsın.
Rahat ol, rahat ol.
Mavi mavi.
Güzel güzel.
Görkem benimki büyük dedi.
Allah'ım yalvarırım ne olur ya Rabbim.
Hadi koç.
Abi.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Görkem. Görkem.
Moralim yerine geldi.
Volkan'a ve teklife iki kutu var. İki mavi daha bulalım.
Hadi inşallah. Teklif iyi de Volkan kalabilir yani. <laughs> Bu şekilde devam edebiliriz.
Ben mavi aç da. Bu arada Yüksel Baba akrostiş şiir hazır mı?
Hazır. Ama bir sürü şeyler yuttum, ona göre yine de okuyabilirim yani.
Anıl çalıştırdı.
Anıl mı çalıştı?
Evet.
Hadi duyalım akrostiş şiiri.
Anıl'ınkini değiştirdi, o zor geldi.
Madem, madem ki hayatımda...
Dur baba dur.
<laughs> Bir haftadır bekliyor okumayı. O anı bekliyor.
Lütfen sessizlik. Bu romantik bir an.
Kendi yazmış.
Baba tane tane oku baba.
Acele etmeden oku.
Babacığım sendeyiz. Buyurun.
Madem ki hayatımın en güzel insanısın, ümitlerimin de ışığısın, beni benden alırsın, ebediyen benim kalırsın, rüyalarımdan hiç çıkmazsın. Razıyım seninle yaşamaya, aşk dolu nice yıllara.
Bravo! Yüksel! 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 Helal olsun be!
Anacığım hoşuna gitti mi?
Çok gitti. Bunu böyle yaptırmak mümkün değildi ama yaptı. Buralarda huyu değişecek bunun. <laughs> Ama bunu okumak için sabahtan beri sonra içiyor iki tur.
Ay. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Sizi ağırlamaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum.
Allah Allah sizlere de göstersin. Sizlere de aynı ömürler versin inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Var mısınız yok musunuz?